Arkadaşlar bugün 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 arkadaşlar niye bunları <laughs> böyle bir ismi var. TikTok'a başlayacağım. TikTok hesabımı etiketleyemiyorum. Çünkü bilmiyorum. Affedersiniz ama TikTok'ta da kısa videolar yapacaktım YouTube'daki gibi. Ama ben YouTube'u tercih ederim. Ama bir gün gelir bence. Şimdi konumuz kopyacı Ömer. Kopyacı Asaf. Önceki bölümde takımlar halinde oynamıştık. Mavi takım yenmişti. Ondan tekrar başlıyorum. Arkadaşlar çok zor. Birincisi ama bugün de hayalimdeki kaçan golleri yapacağız. Hayalimdekiler gerçekte ol- olabilmiş olabilir ama ben hayalimde yaptım. Hadi başlayalım. Aa. Oh. Wow. <laughs> Nasıl? Evet arkadaşlar başlayalım. İlk hayalimdeki şey iki ayaktan olsa da öyle. Bak öyle oluyor. Bak öyle. Öyle değil böyle oluyor. Böyle olsa da atıp gol atacağım. Anladım. Böyle mesela havadan top geliyor, ben öyle böyle ve oradan hızlıca öyle gol, gol olacak. Gol olacak işte. Hayalimde böyle direkten dönüp öyle kaçıp sonra kameraya geldiğini hayal etmiştim. Bunun yerine kameraya ge- gelmeyecek ama gol olacak. İlk deneme. Eh, Bismillah öyle yapmam gerek. Tekte mi? Tekte mi yapamam? Ama bir tane joker hakkım var da kullanmadım ben hiçbir zaman. Bu ne? Ama dizimle de gol olunca sayacağım artık. Çünkü çok zor. Vallahi. Oh! Ama çok yakın oldu. Yakın olmasaydı bari. Aa, diyeceğim. Ba- yapacağım. <laughs> Bu nasıl nasıl oldu? Öyle düştüm sonra puah. Vallahi ne de eskiyim ya.
Bu dünyanın en saçma lovatası. Lovasata. Volesata. He, volesata. Vola. Volasata. Volasata. Voley yerine volasata. Tamam. Le, le savata. Le savata yaptı. <laughs> Bu nasıl isim ya? Bu ne ya? Sayak mı? Vallahi bilmiyorum ki sayalım mı? Ama kısa olacak hepsi. Yemin ederim. Yendik. Dizimle oldu da az önce iki pozisyonda çok yakın olduğundan ayakta vurdum da öyle. Böyle vurdum da. Ama çok yakın olduğundan saymamıştım. Artık sayılıyor. Diğer pozisyonumuz anlarsınız. Hadi. Bu işte çok saçma değil mi? Sanki bana yaklaşma canavar diye pat diye dövüyoruz. Ama topu dövüyoruz. Ama bu havadan geliyor. Tek dokunuşla yapıyorum. Sonra gol olmuyor. Olmuyor öyle. Pas hakkımı kullanmıyorum. Havadan gel. Ay. Bu nasıldı? Berbattı. Havadan gelmedi. Düşüncesi hep kale ama düşüncem gol atmak olacak. Bu nasıl oluyor ya? Vallahi çok zor.
Gol. Gol. Çok saçma bir gol oldu ama. Öyle. Hayır git. Diyerek gittim sanki. Ama saymıyorsun. Biraz daha. Çok zor ya. Artık öyle. Gol olmuyor ki. Sinirleniyorum. Uzatıyor. Gol. Gol. Saymıyorum derseniz o kadar oluyor. Siz de deneyin. Birinci kısmı öyleydi. Bay bay.